Yapışık üçüzler karşınızda. Dürüt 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 dürüt.
Ve ameliyatla biri kurtuldu.
Dürüt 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 dürüt. Artık hepsi kurtuldu. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Han Kanal ve Taş Kafalı Ahmet'le beraber tokat yiyoruz.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yeni hoş geldin selamı. Hop hop.
Hoş bulduk Kübra'cığım, nasılsın?
Süperim arkadaşlar. Ya bu arada üstümdekiyle kollarım çok uyumlu oldu ya. Ben bundan sonra hep böyle gezmek istiyorum. Keşke Roblox karakterimi de böyle yapabilsem. Kollar çok güzel. <laughs>
Tokatçı Kübra.
Evet, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Poppy Playtime Chapter 2'deki efsane karakterlerden Mommy Long Legs ile ilgili. Hatta Bunzo Bunny var. Ondan sonra PJ Puggy Packer ismi lanet olsun. Bir kere de düzgün söyleyeyim, söyleyemiyorum.
PJ Pugepiller.
<laughs> Evet, PJ Puggy her neyse siz anladınız arkadaşlar. <laughs> Onların hepsini bulmaya çalışacağız. Morphs'larını bulmaya çalışacağız. Çok güzel bir Morphs gelmiş arkadaşlar. Ben bayıldım. Daha önceden Backrooms'ta Han kanalı bulduğumuz bir Piggy Morphs'u vardı. Piglet miydi? Neydi ismi Han kanalcığım? Böyle fön makinesine benzeyen.
Fön makinesine benzeyenin adı şeydi, Peppa Pig.
Heh, Peppa Pig. İşte onu bulacağız. Ben onun çizgi filmini izlemediğim için ismini çok iyi bilmiyorum ama siz biliyorsunuzdur eminim. Bilenler de yoruma yazsın. Evet, onu bulacağız ve bir sürü şey gelmiş. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox'ta Rainbow Friends diye bir oyun var. Onun karakteri falan gelmiş. Bir sürü yer gelmiş. Hatta yeni bir alan da gelmiş. Teleportta şurada bir şey gördünüz zaten, ok işareti. Yeni bir bölge de gelmiş. Gidip hepsini bulacağız. Hadi gidelim arkadaşlar. Ben ilk olarak neyi bulmak istiyorum biliyor musunuz? Peppa Pig'si bulmak istiyorum.
Neyi bulmak istiyorsun?
Pembik pembik. Onu denemek istiyorum arkadaşlar. Çok komik çünkü ya.
Hadi o zaman ne yapıyoruz?
Hadi o zaman gidelim. Ben atıma bineyim. Dık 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 dık. Statüse gidelim arkadaşlar. Ben birazcık keşfettim sizden önce de. Ops.
Ben buraya gideceğim o zaman site.
Sen buraya gir, orası değil zaten. <laughs> Ops. Hakan'a geri gel, orası değil. <laughs>
Yandaki taraf mı?
Evet. <laughs> Bulamıyoruz.
Pardon, kendi kendime oynamaya başlayınca.
Evet arkadaşlar, yeni gelen bölge burası ama buraya girmeden önce şurayı deneyeceğiz. Ops. İşte burada arkadaşlar ya. Öf. İsmine de Scary Pig demişler ama hemen denemek istiyorum.
Ay.
Gerçekten ben oyunda bunun resmini gördüğüm için direkt daldım arkadaşlar. Biliyorum bu oyunu yeni çektim ama gerçekten bunu görmek istedim nasıl yapmışlar diye. Bu yüzden size de göstermek istedim. Nerede ya? Nerede? Peppa Pig.
Kırmızı.
Bulmaya çalışıyorum. Hala gelmedim. Aşağılarda muhtemelen arkadaşlar. Peppa Pig ismi değil mi? Kanal doğru söylüyorum.
Peppa Pig. Hı hı.
Peppa Pig. Peppa Pig.
Ya.
Kübra bir şey öğretebilir miyim arkadaşlarımıza? Bir şey öğretebilir miyim?
Bir de öğretebilirsin de ben neydi bu ya? Arkadaşlar o kadar çok karakter gelmiş ki bulamıyorum. Aha özel şeyler de gelmiş. Vay be. Ya bu Peppa Pig nerede ya?
Kübra öğretebilir miyim lütfen?
Öğretebilirsin.
Bak yukarıdan morps'a bastın ya. Bak oradaki mor çarpıyı kapat.
Tamam.
Kırmızılarda kalıyor bak. Kırmızılarda göreceksin. New yazıyor üstünde.
Aa. Aa harbiden. Böyle bir taktiği varmış. Ben hep saftirik gibi sağa sola bakıyordum.
Ben öğretebilir miyim? Devam edebilir miyim?
Devam edebilirsin. Çok güzelmiş karakter. Han kanalcığım sen öğret, ondan sonra ben karakteri inceleyeceğim biraz.
Arkadaşlar şimdi moru seçtiğinizde ekstrem karakterler çıkıyor. Orada mor X'i açtığınız zaman. Mor X'i kapatırsanız ekstrem karakterlerin hepsi kayboluyor.
Ha.
Hard karakterler kırmızı rengi temsil ediyor. Challenging karakterler arkadaşlar sarı rengi temsil ediyor. Normal karakterler mavi, yeşiller de easy olarak geçiyor arkadaşlar.
Oo Han kanalcığım baştan niye söylemedin? Ben saftirik gibi en baştan sona sürekli iniyordum ya arkadaşlar ya vallahi.
Evet, ondan dolayı arkadaşlar bulduğumuz karakterlerin üzerinde hard falan yazıyor. Oradan bularak hızlı bir şekilde seçebilirsiniz. Teşekkür ederim.
<laughs>
Kübra bu arada karakterin ağzı yamışmış.
Ay, duydun mu o sesi? Bir daha yapamıyorum.
Niye o?
Domuzcuk sesi vardı ya bir tane. Hah işte bir kere yapabildim ama çok komik. Hadi arkadaşlar siz de yapın, karakteri de bir fön makinesine dönüştürelim. Bakalım nasıl gözüküyor.
Gel.
Oh, oh.
Gel. Burun buruna gel.
<laughs> Burun buruna.
<laughs>
<laughs> Yapışık üçüzler karşınızda. Dürüt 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 dürüt
Ve ameliyatla biri kurtuldu.
dürüt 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 dürüt. Artık hepsi kurtuldu. <laughs> Ya çok komik yapmışlar arkadaşlar. Ben şu karakteri görünce çıldırıyorum. Çok değişik ya. Gözlerine baksana bir de. <laughs>
Kübra ben seninle bir şey yaptım. Ha. Gel gel.
Evet arkadaşlar devam. Dur Han kanal ya, ne acelem var. Ha burada karakter varmış o yüzden.
Gel gel, burada karakter var.
<laughs> Karakteri görmüş. Aa, Mommy Long Legs maceracı. Bir dakika, bu hangi çizgi filmde, dilimin ucunda?
Adventure Time'daki Finn.
Adventure Time. Allah'ım. Dilimin ucunda gelmiyor. Bu da yeşillerdeydi sanırım. Bakayım Adventure Time. Aa, bulamıyorum. Arkadaşlar Adventure Time'ı bulabildiniz mi?
Adventure Time'ın rengi neydi acaba? Hemen bakalım.
Mavi miydi acaba?
Galiba maviydi.
Adventure Time. Bulamıyorum.
Ben de eski aldığım için dikkat etmedim, kusura bakma.
<laughs> Ahmetciğim bulabildin mi sen?
Yok abla, hala arıyorum.
Maviymiş kübik rengi.
Ha tamam, mavilerde bulabiliriz. Az önce açmama rağmen bulamamıştım ama şimdi bulacağım. Adventure Time, Adventure Time, Adventure Time.
Adventure... Ah, burada ya, gözümün önünde, yemin ediyorum. Bazen kör olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Bence çok güzel yapmışlar. Özellikle çantasını ve kapşonunu çok beğendim. Benzemiş bence. Beğendim bunu arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz.
Ben bir şey sorabilir miyim Kübra'cığım?
Sorabilirsin arkadaşlar. Sorabilirsin tabii ki.
Arkadaşlar Adventure Time dizisinin yani çizgi dizisinin arkadaşlar ben çıkışındaki müziği çok seviyordum ya. Bir tane arı uçuyordu. Oradaki müzik çok duygusal geliyordu bana. Size de geliyor muydu ya?
Ben çok bilmiyorum Hakan ağacığım. Bir tarif et. Aa, burada yer varmış.
Ana! Ana! Aa!
Aa, Jana kayboldu.
Jenna!
Ana! Vallahi buradan hiç haberim yoktu arkadaşlar. Ben birazcık oyunu keşfetmiştim sizden önce ama böyle bir şey olduğunu ben gerçekten bilmiyordum. Gol mü atmaya çalışıyoruz?
Gol atamıyorum lan.
Bir dakika. Heh. Atamadım. <laughs> Aha, attım. Gol attım. Oho, futbolcu Mommy Long Legs verdi. İnanmıyorum. Biraz troll olmuş arkadaşlar. Kolay mı? Bakayım, kolaylarda sanırım. Nerede nerede? Futbolcu Mommy Long Legs. En sevdiğiniz futbolcu nedir bu arada arkadaşlar? Mutlaka yorum yazın. Han kanalcığım, senin en sevdiğin futbolcu kim?
Ronaldo.
Ronaldo mu Messi mi?
Yok. Ronaldo bir de Quaresma.
Ben bulamadım. Bulabildiniz mi arkadaşlar bu Mamici'yi?
Ben de bakıyorum şu anda.
O kadar çok karakter var ki, o kadar çok morphs var ki arkadaşlar, bulmak çok zor. Ben şu yukarıda bir şey gördüm. O gözüme çok takıldı. Ben onu almak istiyorum arkadaşlar. Heh, çıktım. Şurada pembe bir şey var. Bu neymiş acaba? Aa, Glitch. Mommy Long Legs. Bir dakika, bunu görmüştüm. Pembeydi kolu. Şuralarda bir yerde olması lazımdı arkadaşlar. Görmüştüm, eminim. Mommy Long Legs. Mami mami. Ya neredesin babiciğim?
Ben de glitch'i bulamadım ya.
Ha, buldum.
İnanılmaz.
Buldum. Sarıdaydı Han kanalcığım. Aa, bir şey değil mi? Saçları çok güzel olmuş. Rengarenk gökkuşağı gibi. Ama bir bacağına ne olmuş böyle? Arkadaşlar Allah rızası için, Allah rızası için. Bacağım koptu, bacağım koptu. Huggy Wuggy'nin peşinden koşarken bacağım koptu arkadaşlar. Para verin lütfen. Her like bir mama parası.
Kübik bu arada futbolcu Long Legs'i de göstereyim.
Bakayım. Oo, çok güzel top oynuyor. Yanında da top varmış. Güzelmiş karakter. Beğendim arkadaşlar, güzelmiş. Evet, hadi devam edelim arkadaşlar. Daha yolumuz çok uzun. Yeni açılan yere gitmemiz lazım. Yeni açılan yerde ne var çok merak ediyorum. Burası daha önce haritada yoktu. Burası kapalıydı bildiğiniz gibi. Bakalım neler gelmiş.
Ben vardır.
Bakalım şuradan mı girsek? Yok, dümdüz gidelim bakalım. Ama bir şey var. Köpek var. Köpek var. <laughs> Kemik var. Oo, iskelet Mommy Long Legs.
Hı.
Bakalım. İskelet Mommy Long Legs. Acaba nerede, acaba nerede?
He.
Arkası mavi gözüküyordu.
Mavi de olabilir. Çok doğru Han Kanalcığım. Şuradan bakalım o zaman. İskelet Mommy Long Legs. O kadar aç kaldım ki. O kadar aç kaldım ki. Ah, zayıfladım ve zayıflıktan kemiklerim soyuluyor. Evladım çok açım çok. Ah, yemek var mı? Allah rızası için bir hugi vugi verin de yiyeyim.
<scoffs> Bir deri bir kemik kalmış ya.
<laughs> Evet. Aa, bir şey bulduk. Hadi bakalım bu neymiş? Kissy Missy dostça. Dostça ne ya?
Friendly yazıyor ya. Arkadaş canlısı demek.
Galiba öyle bir şey. Bu galiba arkadaşlar. Aa, güzel. Çok tatlı yapmışlar bunun rengini. Çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Ve gerçekten de çok benzemiş. En benzeyen Kissy Missy bu olabilir. Burada böyle yeşil bir şey görüyorum da bu ne? Sen kime baktın kardeş?
Bu bir
Hayırdır?
Ha, buraya elma koyacağız, onu yiyecek kübik. Mutfaktan elma alıp koymamız lazım buraya.
Aynen. Mutfaktaki elmayı hemen hatırladım ben de Han Kanalcığım. Benden önce söyledin. <laughs> Benden çok abonen olacak hep. <laughs>
<laughs> İnşallah. <laughs>
Hayırlısın Han Kanal. <laughs> Evet, elmayı aldık arkadaşlar.
Dur bakayım.
Elmanın rengine baksanıza, çok güzel yapmışlar. Ben niye kendi kendime koşuyorum bilmiyorum. Üsküdar'a giderken aldı da bir elma. <laughs> Oraya gideceğiz de şunu almak istedim.
Nereye gidiyoruz?
Bu neymiş? Oh! Daddy Long Legs rockçı. Taş koymuşlar ve rockçı yapmışlar. <laughs> İngilizce'de taş rock demek olduğu için böyle iğrenç bir espri yapmışlar arkadaşlar. Ama neredeydi yeri acaba? Yeşillerde miydi? Daddy Long Legs. Daddy Long Legs neredesin? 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 Burada değil, burada da değil. Buraya bakalım. Daddy Long Legs. Gören var mı arkadaşlar?
Rakçıyı arıyoruz değil mi?
Evet. Rockçı dedi. Aha buldum. Buydu galiba. Aa aynen buydu.
Neresi rakçı?
<laughs> Kollarına baksana. Kas <laughs> yapmış kollarına ama <laughs> olmamış arkadaşlar.
Baldi daha uygun.
Çok komik olmuş gerçekten.
<chuckles>
Şimdi elmayı götüreceğiz arkadaşlar ama buralarda başka bir şeyler var mı onlara bakalım bir. Ben o elmayı alırken şu yukarıda bir parıltı gördüm, ona bakmak istiyorum. Aha vallahi bir şey varmış burada. Bu neymiş? Aa, patenci Mommy Long Legs. Bakalım patenci ya da kaykaycı da olabilir. Acaba rengi ne renkte? Kırmızı olabilir mi? Bakalım. Bakalım bakalım neredeymiş? Yok, burada değil. Zorlara bakalım. Belki zor da olabilir. Zorda da yok gibi. Yine mavi de olabilir arkadaşlar. Maviye bakalım. Patenci Mommy Long Legs. Heh, burada.
Aa, ayağında paten var. Baksanıza. Paten kayarken ben de böyle duruyordum. <laughs> Çok güzel gidiyor. Güzel yapmışlar. Arkadaşlar benim de paten videomu izlemediyseniz izleyin bu arada.
Bence de güzel yapmışlar.
Gerçekten ben böyle hiçbir şekilde gidemedim. Çok eğlenceliymiş ama. Şu an böyle kullanınca. <laughs> Keşke biz de sürebilseydik değil mi arkadaşlar ya?
Keşke ya. Ben tutuyordum seni.
Evet. Ben sürekli yerlere yapışıyordum arkadaşlar ama güzeldi. Hadi bakalım.
Estağfurullah.
Şimdi şuralara bakalım arkadaşlar. Yeni yerler, bir şeyler gelmiş olabilir. Burada bir şey istiyor. Şu içeriye bakalım. Ana! Buraya yeni bir yer gelmiş. Burası yoktu eminim. Ama sarı eldiven istiyor arkadaşlar. Sarı eldivenin nerede olduğunu tabii ki biliyoruz. Daycare'de arkadaşlar. Oyun bakımı diyor burada ama daycare. Heh. Gel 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 gel. Açıl susam açıl. Evet. Daisy'nin burada. İlk oyun oynadığımda ben bunu hiç görmemiştim ve kör olduğumu <laughs> fark ettim ve sonradan buldum arkadaşlar. Şimdi teleport olup nereye gidiyoruz? Tabii ki de kafeteryaya. Bakalım orada bizi ne bekliyor, çok merak ediyorum. Bu arada elmayı vereceğiz arkadaşlar. Elmayı unutmayalım. Arkadaş geldin mi?
Gelmeye çalışıyorum. Kafeteryayı bulamadım. Heh.
Heh, gel. Yavaş gidelim de Han Kanal da yetişsin arkadaşlar.
Allah Allah.
Han Kanal takipte kal. Han Kanal.
Ben geldim.
Hani yoksun?
Ben kafeteryadayım.
İçeri gel.
İçeri gel.
İçeri gel.
<chuckles>
<laughs> Heh, bas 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 bas.
Geldim.
Aa, yeni bir yer varmış gerçekten arkadaşlar. Oo, bir şey buldum siyah. Bu ne? Arkadaşlar biliyorsunuz daha önceden bunun kırmızısı vardı. Çayı olan, bu da kahvesi herhalde. Kahve yapmışlar. Evet, bir yudum kahvemizi yudumluyorum. Oy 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 oy, çok çirkin bir şey verdi arkadaşlar.
Hı.
Bu ne ya? Sarıydı galiba.
Venom.
Venom muydu? Venom muydu? Neydi bilmiyorum ama çok tipsizdi. Siyah renkli bir Mommy Long Legs. Korkunçlu bir şeydi. Nerede acaba?
Venom bu arada Spider-Man'in en büyük düşmanlarından bir tanesi.
Oo. Sevmeyiz biz. Venom'u bulamadım. Bakalım kırmızılarda mıymış? Kırmızılarda olabilir arkadaşlar. Bu muydu? Yok ya, bu değil de dişleri vardı arkadaşlar. Ah, bu evet. Kırmızılardaymış bu arada arkadaşlar. Oo, dişlere bak.
Vay.
Çok.
Güzelmiş ya. Spider-Man'in şeyi de var. Örümcek ağası da var şeyinde.
Aynen, örümcek şeyi de var.
Örümcek logosu.
Başka da bir şey yok. Aa, böyle gidiyor. Çık çık baba çık çık. <laughs>
Çiki çiki baba. Haydi haydi.
Evet. Aa, burada bir şey var arkadaşlar. Bu neymiş? Huggy Wuggy. Ama Huggy Wuggy'nin kıyafetiymiş arkadaşlar. 175 Robux karşılığında alabiliyormuşuz. Ama ben buna 175 Robux vermek istemiyorum. Çünkü çok pahalıymış. Ve bu arada oyunun fiyatı sürekli artıyor ya.
Oy.
Sürekli pahalı şeyler geliyor. Değil mi ya?
Evet ya.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz bu elmayı aldığımız yere götürmeliyiz. Elmayı nereye götürecektik biz? Ben onu unuttum ayıptır <laughs> söylemesi.
Elmayı şeye götüreceğiz. İlk olarak Kübra'cığım teleport yapacağız ve oyun istasyonuna gidip oradan statüse gireceğiz.
Oyun istasyonuna gidip tamam. Statüse gideceksek ben atıma binerim. Atıma binerim, dık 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 yaparım. Burada değil sanki.
Hadi hangimiz daha hızlı? Yo buradan doğru.
Buradan mıydı? Ay. Ha, buradan.
Hadi.
Dık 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 dık.
En op karakter Sonic abi.
Yo bak başına çıktım senin. Dık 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 dık. Aa vallahi beni geçti arkadaşlar ya. Şunu şöyle bırakalım. Kardeş elmanı getirdik, bu kadar sinirlenmene gerek yoktu dostum. Aa ne verdi bize?
Oha ne oluyor lan?
Kırmızı bir şey verdi. Ah hayır, kafam sıkıştı. Heh. Aa geldi kendi girdi buraya, elma yedi. <laughs> Arkadaşlar bu aslında kafesinden kaçmış.
<chuckles>
Biz elma koyunca tuzağa düşürdük ve oraya kapattık. Bize elf gibi bir şey verdi, denemek istiyorum. Gerçekten değişikmiş.
Rengi yeşil. Şey sarı.
Rengi ha sarılardaymış Hakan ağacım. Teşekkür ediyorum. Aha bu.
Pardon İngilizcesini düşündüm mü?
Aa bu ne ya? Pompa <laughs> pompa kulak. <laughs> Arkadaşlar tuvaleti pompalamamı ister misiniz? Ben tuvalet pompası kulak.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Bence yeşilin rengi çok güzel olmuş ama.
Evet tatlı bir yeşil olmuş arkadaşlar. Güzel bir yeşil, ben de beğendim. Güzel duruyor yani, farklı bir karakter olmuş. Bu arada biz burayı tam keşfetmedik. Başka şeyler de olabilir ama ben kendi karakterime dönmek istiyorum.
Kübik.
Efendim?
Efsane şampuan buldum.
Şampuan mı? Ne? Ne şampuan?
Evet bir sürü şampuan buldum. Gel.
Geldim.
Bak birincisi burada.
Bu neymiş? Oyuncu mumya. Aa, Squid Game oyuncusu. Ama nerede acaba? Şuralara bakalım. Bu biraz kolaydı bulması arkadaşlar. Oyuncu mavi de olabilir. Squid Game. Squid Game yazanlar var bu arada yorumda arkadaşlar. Squid Game değil. Squid Game. <laughs> Squid Game gören var mı? Yok mu?
Var.
Bu da yeni gelmiş.
Sarıda.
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 Thank you Han Kanal.
Rica.
Squid Game. Bu mu? Bu değil canım. Bu da değil. Bu da değil.
Böyle Mommy Long Legs eğilmiş şekilde gözüküyor Kübik.
Eğilmiş şekilde gözüküyor.
Yani dizlerinin üstünde. Hı hı.
Ha bu tamam. Güzel. Güzel giydirmişler arkadaşlar kostümü. Olabilir. Kötü değil. Farklı bir şey olmuş. Bence güzel olmuş. Başka ne var?
Şurada bir tane daha şampuan var.
Aa bu ne ya?
Burada.
Şeker gibi. Şeker mi şaka mı? Oo, şeker mi şaka mı derken gerçekten kötü bir şaka geldi arkadaşlar. Palyaço. Palyaçoları seviyor musunuz arkadaşlar? Han kanalcığım.
Ben seviyorum da yani çok artık gitmek istemem ya. Korkunç da geliyor artık bir zaman sonra.
Evet.
Niye öyle olduysa.
Bana da.
Şeker ister misin evladım?
Anam böyle bir şey gelse mesela düşünsene korkunç.
Şeker ister misin evladım? Şeker ister misin evladım? Şeker şeker. Şeker ver. <laughs> Kanal nasıl kaçıyor?
Kübik burada bak bak karakter var. Geçtin ama.
Ah nerede?
Aa.
Nerede? Hani?
Bak natural Logness işte.
Hani?
Buradaki ağacı almadın mı?
Bende öyle bir şey yok ki.
İşte bu var.
Ben bunu daha önceden aldım galiba. Bende yok arkadaşlar. Ben bunu daha önceden almıştım ya.
Eee.
Tamam hatırladım. Burasını bitirdik galiba arkadaşlar. Buranın devamında yine bir şeyler var. Oraya da kısaca bir bakalım. Ay yanlış yerden girdik. Hops. Hemen şöyle. Pardon arkadaşım çarpıştık. Çık çık açıl.
Rica ederim Han kanalcığım.
Buraya bakmış mıydık? Buraya bakmıştık ya. Buraya bakmıştık ya. Buradan çıkalım ya. Sevmiyorum ben burayı. Gıcık oluyorum. Çok uğraştırıyor beni. Evet. Şuraya baktık zaten. Arkadaşlar bir de nereye bakalım biliyor musunuz?
Nereye? Wiki Wiki.
Bak e Hugi.
Musical Memory.
Bak e <laughs> Hugi Hugi rengarenk Hugi Hugi diyeyim ya arkadaşlar, siz anladınız zaten. Ops, açtığınız için teşekkürler arkadaşlar. Buraya yeni bir şeyler gelmiş mi hemen birazcık bakalım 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 bakalım.
Nine.
Aa, buraya bir şey gelmiş galiba. Baksanıza taç görüyorum orada. Çıkarım çıkarım Han kanalın kafasından. <laughs> Teşekkür ederim Han kanalcığım. Bakın.
Oha Kübra.
Oo, evet be, evet be. Rainbow Friends'teki oyunundaki karakter var arkadaşlar. Çok güzel. Bulduk bunu ya. Bunu bulmayı istiyordum gerçekten.
Sarı rengi.
Sarı olmuş. Evet, teşekkür ediyorum Han kanal.
Rica ederim Han kanal.
Benzemiş bence. Yüzünü benzetmişler, evet. Böyleydi o karakterde gözü falan. Düğmeden yapmışlar bir de. Güzel olmuş. Ben çok beğendim. Böyle bir şey yapmaları da güzel olmuş gerçekten. Burada da bir şey parlıyor. Bu ne? Aa, Mommy Long Legs ama Minecraft. Hayır, Lego. Ha. Acaba rengi ne? Muhtemelen sarıdır.
Sarı galiba.
Ben de öyle düşündüm arkadaşım. Mommy Long Legs ama Lego olan. Ben bunu görmüştüm az önce ya. Şuralarda bir yerdeydi. Hah bu. İşte bu. Ha bu ne? Bacaksız bu. <laughs>
<scoffs> Bir şey söyleyeceğim. Sarıda mıymış gerçekten?
Evet, sarı da altlarda biraz. Ya arkadaşlar çok tipsiz olmuş ya. Şuna baksanıza, hortum kolu. Hortumdan kolları var. Tutamaz o, yıkılırım. Bu değil Han kanalcığım, yanlış o. O onun babası.
<laughs> Bu da iyi oldu ama bunun arkadaşı bu.
<laughs>
Ya da bunun arkadaşı bu.
Ediyle büdür. <laughs>
Oha kafam tavana vuruyor lan.
Kafanın içine geçiyorum.
Abi abla,
Efendim Ahmet, Ahmet.
ben yanlışlıkla bir yere girdim.
Nereye girdin? Ha biz burayı, ya Ahmet için biz burayı 300 yıl önce bulmuştuk.
Oradaki deliğe giriliyor ya.
Abla unutmuştum.
<laughs> Bir bakayım buraya yeni bir şeyler gelmiş mi?
Bir şuraya bakalım da. Bir dakika, buraya girmiş miydik? Bir an düşündüm arkadaşlar. Buraya girmiştik de hepsine girmemiştik sanırım. Ha tamam, şimdi hatırladım. Birinden giriyorduk ve ikincisini ve üçüncüsünü de karşıda buluyorduk. Tamam hatırladım. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben geldim. Aa, orada iskelet var. Hakan kapıyı aç, teşekkür ederim. Şurada bir iskelet gördüm.
Rica Var.
Bunu almış mıydık?
Aldık.
Bu alınmıyormuş bu arada.
O Huggy Wuggy'nin galiba cesedi ya.
Aga be. Bugi bugi görmeyeli çok yaşlanmışsın be kardeş. Seni düşürdüğümüz için özür dileriz bu arada. Yani geçmiş olsun demek istedim ama çok fena geçmiş galiba. <laughs> Hakan kapıyı açar mısın? Burada kaldık. Ha, açılıyormuş, tamam. <laughs> Ha, teşekkür ederim.
Ben açtım ya.
Evet, buradan bir çıkalım arkadaşlar. Şimdi nereye dönüyoruz? Bir teleporta basalım arkadaşlar ve oyun istasyonuna dönelim. Gitmediğimiz buraya baktık, statüse baktık, musical memory'e bakmadık. Şuraya bakmak istiyorum. Bakalım bir şeyler var mı? Musical memory. Buraya bir şey gelmiş olabilir. Uzun süredir buraya bakmadık biz. Bir şuraları karıştıralım bakalım. Şu kasete bakmıştım diye hatırlıyorum. Şu içine bakalım. Aa! Aa, yumruk atılarak açılan bir yer var. Üf, toz duman oldu. Bir karakter buldum arkadaşlar. Hulk. Hulk'un kahramanı.
Hı hı.
<laughs> Evet, bakalım neredeymiş Hulk'umuz da. Hulk, Hulk, Hulk. Kırmızıda mı acaba? Yok. Muhtemelen sarıdadır arkadaşlar. Bakalım bir. Aha, burada. Sarıdaymış gerçekten. Oha! Ana, şuraya bak. Var mı bize yan bakan, ey yan bakan, ey yan bakan. <laughs> Ahmet çok güzel bir şey bulmuş. Hemen gidip aynısını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şurada galiba. Aa, hayır, ben başka bir şey buldum. <laughs> Arkadaşlar kutuların üstünde bir şey var. Mommy Long Legs ama kolu kırık.
<chuckles> Kolsuz Mami.
Beni dövdüler abi. Beni dövdüler. Kafamı, kolumu, bacağımı kırdılar abi. Kırdılar. Yardım et abi.
<chuckles>
<laughs> Çok komik yapmışlar gerçekten arkadaşlar.
İsmi neydi onun? Sakat falan mı?
Broken. <laughs> Kırık. <laughs> Kırık Mommy Long Legs. Şurada Ahmetciğim buldum sırrını. Mommy Long Legs ama glitch. Aha. Film bir şey istiyor burası ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Ahmet'in glitch'ini denemek istiyorum üstündekini arkadaşlar. Ahmetciğim hangi renkti o?
Abla bilmiyorum, ben normal buldum.
Peki kardeşim. Peki kardeşim, glitch. Glitch muhtemelen şuralarda olabilir arkadaşlar. Şuraya bakalım bir. Görmüştüm onu da ama nerede acaba?
Glitch bozulmak de. Ana! Mommy Long Legs ama bebeği olan bir Mommy Long Legs var. Onu da bulmak istiyorum arkadaşlar. Yeni karaktermiş. Bu arada ben bu glitch'i bulmuştum sanki ya. Daha önce de. Bulmuş muydum arkadaşlar? Şu an o kadar karakter bulduğumuz için artık hatırlamakta zorlanıyorum. Şu tarafa bakalım.
Ben de buldun diye hatırlıyorum desem.
Ben de buldum diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunu bence boş verelim. Annesi olanı bulmaya çalışalım. Ahmetciğim çok korkunçsun. Arkadaşlar şimdi teleporta basalım ve nereye dönelim? Oyun istasyonuna dönelim. Oyun istasyonunda şuralara bakmadık. Şimdi bu üçüne baktık. Games şu tarafa bakmadık. Playcare'e bakmadık. Bir Playcare'e şuradan gidip bakalım. Belki bir şeyler gelmiş olabilir. Şuraya girmiş miydik? Girmiştik sanırım. Burası var. Şuraya bakalım bir ne varmış. Vent sistem. Vent'e girmeseydim keşke. Vent'e girmiştik arkadaşlar. Vent'e... Ay ödümü kopardın. Hakan al.
Ya niye korktun Allah Allah? Ne yaptım ben sana?
Gerçekten karakter var ve beni kovalıyor sandım. <laughs> Evet, buraya geri döndüm arkadaşlar. Şu ilerilere bakmak istiyorum. Bir şeyler olabilir. Çünkü burayı çok incelememiştik. Aha, bunu tamam, bunu yapmıştık. Bakalım başka bir şeyler var mı? Şurada bir şey görüyorum. Bu neymiş? Pembe film istiyor. Pembe film. Pembe filmi bir yerde görmüş müydük? Pembe film.
Pembeyi gördük mü hatırlamıyorum ama.
Ben hatırlıyorum ama nerede gördüğümüzü hatırlayamıyorum arkadaşlar ya şu an. Gerçekten hatırlayamıyorum. Buradan ileriye gidip bakalım bakalım ne varmış. Bakalım bakalım. Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Duvara tosladım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun istasyonuna gidebilir miyiz?
Tabii ki.
Ben atıma bineceğim. Atıma binmeyeyim ya da ya. Şu kollarımı takayım ya. Kollar çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Hangi karakteri beğendiniz bugünküler arasında?
Ben gösteremiyorum ama. Bu.
Aa, çok güzel ya. Ben de en çok onu beğendim arkadaşlar. Gerçekten çok komik tipi. Ahmetciğim sen hangisini beğendin? Gülçi mi?
Abla. Sınav.
Evet, o da çok güzelmiş gerçekten. Ben bunu da beğeniyorum, bu Zubani'yi. Çok güzeldi hepsi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün bunları bulabildik. Yepyeni güncellemeler geliyor ve gelenlerin hepsini göstermek için elimden geleni yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanallarımıza bir saniyecik ayırın ve abone olun ya. Çok zor değil. Lütfen arkadaşlar kırmayın beni ve abone olun. Sizi çok ama çok sevdiğimde sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın ve şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.